Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle yeşilin çok güzel bir tonunda yazmama yine harika ağır bir model yapacağız. Eminim modelimi sizler de çok beğeneceksiniz. Öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine de tıklarsanız bundan sonraki paylaşacağım videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Aynı isimde Cemre İğne Oyası Instagram sayfama hepinizi bekliyorum. İplerimin numaralarıyla başlayalım. Böyle iplerimi modelimi görünce anlayacaksınız arkadaşlar. Açıklı koyulu olacak şekilde böyle kahve, pembe ve sarı renklerinde ayarladım. Koyu kahvemle başlayayım. Koyu olan kahvem 433 numara. Onun bir açığı 130 numara kahvem var. Koyu bordom 025 numara ve pembe tonlarında 611 numara açık olarak kullandım. Şöyle koyu sarım hardal olarak geçiyor ve açık sarımda 786 numara. Yeşilimi de 477 numara kullandım. Şimdi modelimi paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle yazmamı göstermek istiyorum önce. Gerçekten yeşilin çok harika bir tonu. İçerisindeki desenler de çok çok yakışmış. Evet, modelimiz de bu şekilde gördüğünüz gibi çok çok güzel. Yani iğne oyasının en güzel modellerinden bir tanesi. Duruşuna bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle kalıp gibi. Ben gerçekten çok beğeniyorum bu modeli ve yazmama da çok yakıştı. Harika bir duruşu var. Ama tabii ki bu güzelliği de yapmak oldukça zamanımı aldı. Dış kısmı komple sık iğneden oluşuyor. Oldukça uğraştırıcı ama çeyizlerde de bence çok güzel duracak nadide parçalardan bir tanesi. Hemen yaprak kısmımızın yapılışıyla başlayalım. Şöyle 3 zürafamı boş bırakıp 4. zürafama batıyorum. Ortadakini boş bırakıp diğer zürafama batarak bir köprü yapıyorum.
Bu köprümün de şöyle başına geçerek buraya bir tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Sinek kanadını bilmeyen arkadaşlar için de şöyle göstereyim. Bir tane pırpırla başlıyorum. Pırpırımın tepe kısmına çıkıyorum. Tekrar aynı halkanın içerisine indim. Tekrar çıkıyorum ve bu işlemi sürdürüyorum. Sinek kanadımın ne kadar büyük olmasını istediğime bağlı olarak 3 kere çıktım ve tekrar iniyorum. Dördüncüyü çıkıyorum. Normal modellerde bu büyüklük yeterli aslında ama benim böyle motiflerim biraz gösterişli ve büyük olduğu için bir kez daha çıkacağım. Yani bir tık büyük bir sinek kanadım olacak. 5 kere tepe kısmına çıkmış oldum. Ve tekrar halkamın içerisine indim. Şimdi modelimi içerisine yapacağım. Çubuğumu oluşturacağım. Şöyle bir tane minik pırpır yaptım. Pırpırımın tepe kısmına çıkıyorum. Ve bu pırpırın içerisine bir tane daha aynı büyüklükte pırpır yapıyorum. Onun da tepe kısmına çıkıyorum. Bir kez daha minik bir pırpır yapıyorum. Bunun da şöyle tepe kısmına çıkıyorum. Buraya modelimi içine yapacağım. Küçük pırpırımı yapıyorum. Ve her bir pırpıra batarak tekrar aşağıya iniyorum. Başladığım noktaya indim arkadaşlar. Bu uçtaki kısma modelimi yapacağım. Şimdi aynı sinek kanadından tekrar yapacağım bu kısma ama aynı yöne bakması için önce ipimi şöyle en baş tarafa geçirdim. Çünkü sinek kanatlarımın şöyle aynı yöne bakmasını istiyorum. Ve bunu da tersten şöyle çevirerek aynı şekilde sinek kanadımı yapacağım. Şöyle minik bir pırpırla başlayıp Bir kez çıktım yukarı ve tekrar indim. Aynı büyüklükte yani 5 kez tepe kısma çıkarak aynı büyüklükte sinek kanadımı oluşturacağım. Yapraklarımı tamamladım arkadaşlar. Üzerine modelimizi yapalım. Açık renk pembe ipimi aldım. Böyle açık kısmı ortasına, koyu kısımla da dışına kontürümü çekeceğim. Bu en üstte bıraktığım pırpırıma batıyorum. Ve 6 tane pırpır yapacağım buraya. Şöyle orta büyüklükte 6 tane pırpır yaparak başlıyorum. 6 tane pırpırımı yaptım. En baştaki pırpırıma batacağım. Şöyle ipimi bu tarafa atarak ipimi ne çok geriyorum arkadaşlar, ne de çok bol bırakıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bırakabilirsiniz. Bu pırpırın içerisine şöyle kenarına minik bir pırpır yapıyorum. Sonra her bir pırpıra batarak minik zürafalar yapacağım. Böyle baş tarafa geçene kadar bu şekilde devam edeceğim bu sırayı. Tekrar buradaki zürafamı batıyorum. İpimi bu tarafa geçirmiş oluyorum. Bu tarafa her geçtiğimde de şöyle minik pırpırlar bırakıyorum kenara.
Şöyle zürafa sayım eksilerek devam ediyor arkadaşlar. En tepeye kadar bu şekilde devam edeceğim. Bu şekilde bir tane zürafam kaldı. Onun da tepe kısmına çıkıyorum. Şöyle tepe kısmına iki tane pırpır yaptım. Şöyle sırayla aşağıya ineceğim arkadaşlar ve her indiğim gözeneğe bir tane pırpır yapacağım. Kenarda burada da 5 tane pırpırım oldu. İki kenarında pırpır sayılarının eşit olması gerekiyor. Bu şekilde ana gövdeyi tamamlamış olduk. Koyu renk ipimi aldım ve kenar kısmının yapılışına başlıyorum. Buradaki ilk başladığım yerden ipimi tutturuyorum. Modelimi ilk başladığım gözeneğe tutturdum.
Buradaki ilk pırpırıma tutturuyorum ipimi. Şöyle biraz çok hafif gergin olarak tutturuyorum arkadaşlar. Çünkü içi dolduğu zaman burası daha düzgün durması için. Yani çok bol bırakmadım ipimi. Ve her bir pırpıra batarak bu şekilde aralarını bırakarak birleştiriyorum. Aralarını aynı oranda bırakmaya dikkat edelim. Çünkü içerisini doldurduğumuz zaman modelimiz daha düzgün dursun. Bu en tepe kısmı bir tık büyük bırakabiliriz. İçerisine birkaç tane daha fazladan sık iğne yapacağız çünkü. Tekrar başladığım yere iniyorum şöyle. Yine ipimi bir tık gergin bıraktım. Şöyle çevirerek bu ipleri iki kat hale getireceğim arkadaşlar. Şöyle tekrar battığım yerlere bir kez daha batarak ipimi dolandıracağım.
Kenar kısmım iki kat olacak. Böylelikle modelimin duruşu daha tok, daha sert, böyle kalıp gibi bir model olacak. Daha gösterişli duracak. Kenar kısımlarına bu şekilde iki kat ipimi geçtim. Şimdi sık iğnelerimi doldurmaya başlıyorum. Şöyle en dipten başlayarak sayarak doldurursanız daha muntazam durur modeliniz. Alt kısma 9 tane doldurdum. Hemen bu yandaki kısma geçiyorum. Yani şu pırpırlara tekrar batmıyoruz. Direkt bu şekilde geçiş yapıyoruz. Buralara da 5'er tane dolduracağım arkadaşlar. Tekrar bu kısma geçiyorum. 5 tane dolduruyorum. Yani şuraları iki kat yapmamızın farkını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ne kadar hoş, böyle tok duran bir sık iğnem oldu. Yani tek katta tercih edebilirsiniz ama bu şekilde çok daha güzel. Kenarlara 5'er tane sık iğnemi doldurdum. En tepedeki kısma geldim. Buraya biraz daha fazla yapacağım arkadaşlar. Buraya da 7 tane yeterli. Bu şekilde tepe kısmına 7 tane yaptım. Ve tekrar 5'er tane yaparak aşağıya kadar devam edeceğim.
Modelimi tamamladım arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Ütüsüz hali bile gerçekten böyle kalıp gibi duran, hiç ütü bile, yani bir kere ütüledikten sonra ütü bile istemeyecek bir model bence. Çeyizlerde bence bir tane mutlaka olması gereken modellerden bir tanesi. Sizler de beğendiyseniz videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.